NOVUS Sağlık Ürünleri olarak 12 yılı aşkın bir süredir Türkiye ve bölge coğrafyasındaki 19 ülkeye kadavra temin ve tedariği konusunda hizmet sağlamaktayız. Dünyanın en büyük donör bankası olan ScienceCare firmasının tek yetkili distribütörüyüz bölgede. Tüm donör örneklerimiz Türkiye Cumhuriyeti kanunları, diğer bölge ülke kanunları ve Amerikan federal kanunlarına uygun şekilde donöre saygı ve etik kurallar göz önünde bulundurularak sağlanmaktadır. Eğitim ve araştırma amaçlı insan kadavrasının temini 18 yaşını doldurmuş gönüllü bağışçılar yoluyla sağlanmaktadır. Bu kapsamda donör bankamız olan ScienceCare 145 binin üzerinde bağışçı sayısıyla dünyanın en büyük donör bankasıdır. NOVUS Sağlık Ürünleri olarak donör bankamız olan ScienceCare firmasının Türkiye'de ve bölgedeki 19 ülkede tek yetkili distribütörlüğünü yapmanın gururu içerisindeyiz. Teminini sağladığımız tüm doku örnekleri Amerikan Doku Bankası akreditasyon sertifikasına sahiptir. Kadavra temin ve tedariğinin yanı sıra kurs organizasyon ve planlamalarını da yapmaktayız. NOVUS ailesi olarak kaynak donör bankamız ScienceCare ile birlikte sizlere ve bölgedeki 19 ülkedeki meslektaşlarınıza eğitim ve araştırma amaçlı kadavra tedariği ve temininde, ayrıca kurs planlama ve organizasyonlarınızda hizmet vermek için buradayız.